Bir gün Eskişehir'deyim. Harikulade güzellikte bir hatun gördüm, kayıtsız kalamadım. Tek kelime etmeden onunla yan yana bir on dakika kadar yürüdüm. Bir yerden sonra fark etti ve rahatsız olmaya başladı. Ben de anladım, hemen lafa girdim. Hiçbir şekilde askıntı olma niyetinde değilim ama on dakikada size karşı biriken bu iltifatları dışarı atmasam bu gece rahat uyuyamayacağım dedim. Başladım iltifat etmeye. Durdu gülümsedi, bir içelim dedi. beş dakika önce sevgilisiyle ayrılmış. Hayal kurmak dan ziyade o kurduğun hayaller için çabalamamak benden geçti artık. Her türlü çabalayacağım abi. Mal desinler, boşa kürek çekiyor desinler. Yapamayacaksın oğlum desinler. Oğlum bir gerçekçi ol desinler. Yok abi, denenecek. Ha bence birçok kişi yanılıyor. Abi sadece ben ne hatunlar tanıyorum. Bırakın tırnak kırılmasını sırf bu emri vermedi diye önce komutana sıkıp ondan sonra dağdaki terörist ateş edebilecek potansiyele sahipler. Scorp'tan örnek vereyim. Duygu Çakıroğlu da çaklısı maklısı koysundur abi. Ya örgüte siktire. Dağ delme ile ilgili efsane yazabileceğin sadece Mecnun olmadığını ispatlarlar tüm dünya. Ya hatunlar hatta biraz çelişkiye düşmüş ama bence ne adamla ne erkekle alakası vardır. Konu tamamen nasıl sevildiğiyle alakalıdır. Bazı insanlar vardır sonuna kadar adamdır ama bir kadını sevmeyi beceremez. O kadına karşı öyle heyecanlanır ki ne yapacağını bilemez çoğu zaman, sıçar batırır. Bazı adamlar vardır piçin tekidir. Ama bir kadın adam gibi sever, dokunmaz. Benim gözümde makyaja para harcayan kadının hiçbir kıymeti yoktur. Salağın tekidir. Eğer özel bir gün yoksa bence makyaja para kesinlikle harcamamalıdır. Yani çok ciddiyim bu konuda. Makyaj malzemesine para harcamalıdır. Makyajını kendi yapmalıdır. Tabii. Ne kadar ukalayım ben. Trip atmayan kadına hatun der. Hatunum der. Alırsın onun hayatının ortasına koyar. O olsun olmasın yarın öbür gün niye koydum diye kendinden şüphe etmez. Onunla teke tek rakı içer. Onunla pes oynar. Bir derdin olduğunda kafanı göğsüne gömer ağlar. Sen başaramayıp başını öne eğdiğinde bir dokunuşuyla seni hayata tekrar döndürebilir. Hatundur. Nerede onlar? Ha?